Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Türkiye'nin ilk ve tek hobi festivali HobbyFest iki bin yirmi üç heyecanı mobil kortejle başladı. Nostaljik araçlar, motosikletler ve offroad araçlarının yer aldığı mobil kortej şehrin sokaklarını renklendirdi.
İlk ve tek hobi festivaline.
HobbyFest iki bin yirmi üç için geri sayım sürerken HobbyFest'in habercisi mobil kortej şehre enerji ve coşku getirdi. Cam Piramit alanında başlayacak HobbyFest öncesinde düzenlenen kortej, kente festival heyecanı yaşattı. Cam Piramit Fuar ve Kongre Merkezi önünde başlayan ve Muratpaşa, Kepez, Konyaaltı ilçelerini dolaşan korteje klasik araçlar, motosikletler, offroad araçları ve birbirinden ilgi çekici hobi kulüpleri katıldı. Vatandaşlar renkli korteji cep telefonlarıyla kaydederek eğlenceli anları ölümsüzleştirdi. Her yıl binlerce hobi ve macera tutkununu bir araya getiren festival bu yılda onlarca doğa ve spor kulübünün katılımıyla gerçekleşecek renkli etkinliklerle misafirlerini ağırlayacak.